O zaman evliliğinde hırpalanmış, hak ettiği değeri görmemiş, baskılanmış, bir sevgi sözcüğü duymamış, ihtiyaçları karşılanmamış danışanlarıma sorarım seansta sıkça. Sizi bu evlilikte tutan şey nedir? Ya da ne oluyor da bu kadar yıldır bu evliliğin içerisindesiniz? Değişir belki diye. Az da olsa beni sever düşüncesiyle evleniyor. Peki neden? Çünkü sebebi şu. Çocukluğunda sevilmemiş, özel olduğunu hissetmemiş, sıcak davranılmamış, anlaşılmamış, önemli ve değerli görülmemiş kişiler yetişkinliğinde başka birinin vereceği o duygusal kırıntılara şükredecek hale geliyor. Zaten hiç tüm ekmek yemediği için kırıntılara razı olmak hiç yememekten daha iyi geliyor insana. Bu durumda eşi ne kadar özensiz, saygısız, ne kadar kötü davranırsa davransın tek bir tatlı söz ya da sevildiğine ilişkin küçük bir ima bile ayaklarını yerden kesmeye yetebiliyor insanın. Çünkü çocukluğundan beri bunun eksikliğini yaşamış. Ancak şunu söylemek istiyorum. Kırıntılarla karın doymuyor. Ya sizi doyurmayan ve kullanan kişilerden uzak duracaksınız ya da karnınızı kendiniz doyurmanın yolunu bulacaksınız.